Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle tırnak pide yapacağız. Şimdi hemen tarife geçelim. Şöyle 1,5 su bardağı yani 300 ml kadar ılık sütüm var benim. Hemen kabıma alıyorum. Bir paket kuru maya alıyorum. İçerisine dökeceğiz. Ve bir yemek kaşığı kadar toz şeker ekliyorum ve spatula yardımıyla karıştıracağım. Evet, şimdi karıştırdık. Bir 10 dakika kadar mayalanmasını bekleyelim. Evet, mayalanma işlemimiz bitti. Şimdi içerisine bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyeceğim. Ve aldığı kadar un ekliyoruz. Ve yoğurma işlemine başlayacağız. Unu azar azar ekleyip yoğurarak devam edin. Ben şimdi 2 bardak ekliyorum ve çok az yoğurmaya başlayacağım. Ben hamurumu yoğurdum. Şimdi üzerine streç filmle kapatacağım ve yaklaşık yarım saat kadar bekleyecek arkadaşlar. Mayalanmasını bekleyeceğiz. Yaklaşık 30 dakika kadar hamurumuzun mayalanmasını bekledikten sonra üzerindeki streç filmi çıkartıyoruz. Ve tekrar hamur açma aparatımın üzerine alacağım ve kokusu çıkana kadar, maya kokusu çıkana kadar yoğuracağız arkadaşlar. Ben bu şekilde şimdi yuvarlak halkalar keseceğim arkadaşlar. Yani şöyle böleceğiz 6-7 parçaya. Ve şimdi hepsini top top yuvarlaklar yapalım. Evet, şimdi yuvarlak yuvarlak ben hepsini 7 tane top haline getirdim. Şimdi çok ince olmamak şartıyla açacağız. Şimdi hamurumuzu bu şekilde çok ince olmayacak şekilde açtık ve şu şekilde şekil vererek açıyoruz. Evet, şimdi bütün hamurlarımızı aynı şekilde yapacağız. Bu arada 230 dereceye fırınımızı ayarlıyoruz. Alt üst fanlı fırında pişireceğiz. Yaklaşık 10 dakika pişecek. Evet, şimdi pidelerimizin üzerine yumurta sarısı sürelim. Yumurta sarılarımı da sürdüm ben. Şimdi birazcık çörek otu dökeceğim üzerlerine. Evet, şimdi fırınımıza koyabiliriz. Sıcak 230 derece fırında yaklaşık 10-15 dakika kontrollü pişireceğim. Ben fırından çıkarttım pidelerimi. Çok güzel görünüyorlar arkadaşlar gerçekten. Yaklaşık 15-16 dakika kadar piştiler. Şimdi sunum aşamasına geçelim. Evet, gördüğünüz gibi şahane oldular. Şimdi içlerini keselim bakalım. Evet, ben şöyle kestim. Gördüğünüz gibi harika olmuş. Yumuşacık. Herkese afiyet olsun yapanlara. Ellerinize sağlık. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.